Merhabalar. İnşallah. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Buyurun. Dünya Kadınlar Günümüz
Teşekkür ederim.
Şöyle bunlar da şöyle arasında
kutlu olsun. Size hayırlı güzel çalışmalar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Şöyle buyurun.
Yenge.
Evet.
Yenge Hanım, Kadınlar Günü tebrik ediyoruz.
Kolay gelsin. Buyurun şöyle kolay gelsin.
Evet. Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz.
Şöyle buyurun.
Tamam. Hep servis bunlar.
Aynen. altmış yaşından sonra başka yapacak.
Bak da şöyle buyurun.
Pasta, bunlar şey, tatlı bunlar, tatlı.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şöyle buyurun.
Çörek.
Soba, soba çöreği.
Soba.
Bunlar çörek bunlar.
Aksaray'ın çöreği. Evet.
Ramazan da yaklaştı.
Evet, gözlememiz, baklavamız.
Ha. Evet. Size hayırlı güzel bir ömür diliyorum. Başarılar diliyorum. Haydi bakalım.
Hoş bulduk, buyurun. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle buyurun.
Maşallah. Bak şuraya bak ya.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Bunu fırında mı pişiriyoruz?
Şöyle.
Fırında pişiriyorum, soba değil.
Kadınlar Günü, Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Hayırlı güzel bir ömür diliyorum. Açıyor şöyle.
Hadi aç bakayım.
Şöyle Sayın Valim, tam tersini çevirelim.
He.
Şimdi bu tarafa doğru geliyorsunuz. Sonra bu tarafa bırakıyorsunuz.
Bismillah. Ha. Şöyle geliyorum geliyorum.
Bu tarafa bırakıyorsunuz. Şöyle.
Bırakıyoruz.
Evet, şimdi bu biraz unsuz olduğu için tekrar kendinize doğru çekin.
Açılıyor mu? Bir daha şöyle. Ha, ne zor iş yapıyorsun. Allah Allah kolaylık versin. Bire bir açıyoruz. Bu şimdi oldu mu?
Evet oldu. Bunun için şimdi üç koyacağız.
Becerdik mi? <laughs> Tabii.
<laughs> Bizi düşünme, düşündüğünüz için teşekkür ederiz Sayın Valim.
Hadi. Yine
Ver.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sen ver. Kolay gelsin.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sağ olun valim, Sayın Valim. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Yapalım.
İsmi neydi?
Merhaba.
Oo.
Sami Efe.
Sami.
Sami Efe.
Sami Efe.
Sami Efe.
Nasılsın?
Şöyle.
Çekiyoruz efendim. Evet, bugün Dünya Kadınlar Günü. Bütün kadınlarımızın, hanımefendilerimizin Dünya Kadınlar Günü'nü yürekten tebrik ediyorum. Kendilerine, ailelerine ve çocuklarına ömür boyu huzur diliyorum. Evet, bugünün münasebetiyle bugün e, hanımlardan oluşan pazarı geziyoruz. Gördüğünüz gibi her, hepsiyle asbihal oluyoruz. Onların da Kadınlar Günü'nü tebrik ettik. Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle onların özel olduğunu hissettiriyoruz. Aslında her gün e, kadınlarımızın günü.
Ama hasreten bugün çok özel bir gün. Kadınlarımız bilimde, sanatta, ekonomide, sporda, siyasette, her alanda aktif hayatta yer alıyor. Gelişen Türkiye'mizde, Türkiye yüzyılında sayıları gittikçe aktif ortamlarda gelişiyor kadınlarımızın. Kadının elinin değdiği her işte, her aktivitede çok güzel sonuçlar doğduğunu hepimiz görüyoruz. Sayılarının artırılmasını diliyoruz. Özellikle girişimci kadınlarının ekonomiye ve her ortamdaki aktivitelere ne kadar verimli olduklarını çok yakından hepimiz görüyoruz. Bir ülkenin gelişmişliğinin en önemli ölçütlerden biri çalışma hayatında, ekonomide, siyasette ve her alanda kaç kadın yer aldığı çok önemli bir ölçüttür. Bu bakımdan kadınlarımızın her alanda yer alması konusunda, sayılarını artırma konusunda girişimlerimiz olması gerekiyor. Ve bu vesileyle Dünya Kadınlar Günümüzü tekrar tebrik ediyorum. Kadınlarımız o kadar kıymetlidir ki tüm erkeklerimiz hayatlarına, dünyaya kadınların penceresinden açılıyor. Bu çok önemli bir slogandır. Kadın ne kadar değerliyse, kıymetliyse, yetişkinse erkeğin hayata katılımı, bakımı ve huzuru o derece önem kazanıyor. Ben tekrar Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Başta Aksaraylı kadın hemşehrilerimize, hanımefendilere olmak üzere tüm ülkemizdeki tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.